Merhaba arkadaşlar. Bu video serisinde sizlerle birlikte Y K S planlamasının aşamalarını konuşacağım. İlk etapta Y K S sürecinin çok uzun soluklu ve disiplinli olması gereken bir süreç olduğunu aklımızdan çıkarmayalım. Y K S planlaması dört ana aşamadan oluşuyor. Bunlardan ilki makro konu listesinin hazırlanması. İkincisi ise haftalık programların hazırlanması. Üçüncüsü haftalık program hazırlanma sonucunda elde edilen verilerin haftalık veri analizinin yapılması. Dördüncü aşama ise deneme analizi. Bu dört aşamayı ilerleyen videolarda tek tek size detaylı olarak açıklamaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video serisi olur. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.